Tabii Anadolu'nun binlerce yıllık mirası deyince insan insana da hemen gelmek istiyorum. Onun da bir prömiyeri var. Piyano olarak çalınması.
Piyano için bir insan insan temasından, insan insan şarkısı sözleri dolayısıyla fevkalade anlamlı ve benim de en çok sevilen eserlerimden biri oldu ve tanınan.
Evet.
Özellikle Türkiye'de çok Muhyiddin Abdan'ın sözleridir. Ben 30 yıl önce besteledim o şarkıyı. İşte ilk şarkılarda ilk kez Serenad Bağcan'ın da olduğu albümde Cem Adrian, Güvenç Dağüstün kaydımızı yapmıştık. Ve bu şarkı birçok vesileye konu oldu, sevilen bir eser oldu. Ama ve asıl müziği bestelediğim 30 yıl öncesine dönüp bugün insan insanı sözleri olmadan piyanoyla anlatsam kendim, hayatımın tecrübeleri, iyisi kötüsü, dertli anı veya mücadelesiyle hayatı anlatan, insanı anlatan benim kendi dilimden, piyanoyla bir 10 dakikalık bir konser eseri yaratmak istedim. Bu insan insanın temasının geçtiği, bazen saklı, gizli saklı olduğu bir eser aynı zamanda. İnsanların ilgiyle dinleyeceğini düşünüyorum.